Merhaba, Efsane Motorlu Araçlardan Alper Kızanlık ben. Bugün sizlere Egea Cross bir altı dizel otomatik aracımızı tanıtacağız. Aracımızda bir altı Multijet iki, yüz otuz beygir, üç yüz yirmi Newton metre tork güç üreten çift kavramalı D C T şanzıman mevcuttur. Full led ön farlar, on yedi elmas kesimi jantlar, geri görüş kamerası, altı tane hava yastığı, Android veyahut da iOS CarPlay destekli yedi inç ekran, dijital klima, hız sabitleme sesli komut, deri direksiyon, deri vites topuzu, full led arka stoplar, dört disk fren standart olarak bulunmaktadır. Aracımızda dört yüz kırk litre bagaj hacmi bulunmaktadır. Hareketli panzot, lastik tamir kiti, çeki demiri standart olarak sunulmaktadır aracımızda. altmışa kırk asimetrik katlanan arka koltuklar da standart olarak sunulmaktadır. Aracımızda sürücü odaklı kokpit dikkat çekmekte. Hem sürüş hem de yakıt ekonomisi için aracımızda City Mode direksiyon, Eco Mode sürüş modu ve Start Stop standart olarak sunulmuştur. Ergonomik koltuklar, hareketli kolçak da aracımızda standart olarak sunulmuştur. Ayrıca aracımızda küçük yolcularımız için çocuk emniyet kilitleri de standart olarak mevcuttur. Yeni rengimiz olan dinamik mavi bu aracı görmek için siz değerli müşterilerimizi showroom'umuza bekliyoruz. Ayrıca kampanyalar, kredi koşulları ve diğer modellerimizi de inceleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.